Merhaba çocuklar. Bugün sizinle mor rengiyle ilgili bir parmak oyunu oynayacağız. Haydi başlayalım. Mor, mor, mor. Kocaman bir dinozor. Kırmızıyla mavi olur mor rengi. Patlıcan da incir de yerim seve seve. Bravo. Haydi tekrar söyleyelim. Mor, mor, mor. Kocaman bir dinozor. Kırmızıyla mavi olur mor rengi. Patlıcan da incir de yerim seve seve. Bravo sana. Evet çocuklar, mor rengiyle ilgili parmak oyunumuz bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Diğer videolarımı izlemek isterseniz YouTube kanalıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.